Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba. Şimdi evet siliniyor.
Siliniyor mu?
Şimdi Adayla beraber ne yapıyoruz?
Gözü kapalı çalın.
Evet, gözü kapalı challenge yapıyoruz. Yani Adaya birkaç tane resim çizdirmeye çalışacağız.
Uyuyan.
Şimdi ilk önce bir uyuyan surat çizdireceğiz.
Evet.
Bakalım çizebilecek mi?
Evet. O çok kolay ya.
Kalemler burada.
Duygurumu açayım da.
Evet, bir sil bakalım. Bizimkiler bu arada uyuyorlar.
Şimdi. Kalem.
Evet, kalemi vereyim ben. Al.
Pembe ver.
Pembe mi vereyim? Al bakalım.
Tamam.
O düşmesin. Biraz onu geriye al istersen masayı, dur.
Neden de böyle?
Evet, şimdi düşerse korkarlar çünkü.
Dur. Dur.
Hadi bakalım. Şimdi uyuyan surat çizmeye çalışacak bizim kız. Bakalım nasıl olacak. Bakalım nasıl gidiyor. Görmüyorsun değil mi?
Hayır.
Yakalarız ha. Görüyormuşsun gibi sanki.
Dur bakayım.
Bakmak yok. <laughs> Bakmak yok.
Çok cool.
Bizimkiler de orada kaynaşıyorlar.
Bakayım.
Evet. Evet. Çok güzel çizdin.
Ama kirpikler
Aferin sana. <laughs> Kirpikleri birazcık dışarı sarkmış. <laughs> Kaçmış. Evet.
Sen şimdi sırayı bak.
Şimdi silelim. Şimdi ne yap? Bence sen Şira'yla şanslıyı çiz.
Dur.
Ne dersin?
Ama birazcık çirkin.
Olsun canım. Önemli değil. Önemli olan kazanmak değil, eğlenmek. <laughs>
Evet. Önemli olan kaybetmek değil, eğlenmek.
Evet.
Evet, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Önemli olan eğlenmek, önemli olan kaybetmek değil, önemli olan eğlenmek.
Parçalamış ya topu.
Evet bakalım. Oo. Şimdi bize Shera ve Şanslı'yı çiz hadi. Bekliyoruz.
Nerede?
Shera.
Bu.
Şanslı. Shera. Şanslı. Evet bakalım Shera ve Şanslı'yı nasıl çizecek minik kız.
Yok. Nerede sileceğim ya?
Adacık.
Götüreceğim ben.
Aa, peçeteyi aldı. Kız getir onu buraya. Peçeteyi mi aldı? Peçeteci olduğu için bakayım. Bir şey mi aldın ağzına kızım? Bakayım aşkım, aç ağzını anne. Aç ağzını bakayım. Hii, bak gördüğünüz gibi yakaladım. Bırak, çıkar onu. Çıkar onu. Seni var ya.
Görüyor musun?
Seni yaramaz. Ne yaptı sen? Ne yaptı sen? Bu peçete manyağı bu çocuk. Peçete gördüm dayanamıyor. Silelim. Ben nasıl biliyorum ama malımı? Peçete aldığını nasıl anlıyorum? Evet hadi bakalım.
Nerede?
Adacığım. Evet şimdi şanslı mı çiziyorsun bize yoksa Şira'yı mı çiziyorsun?
Anne büyük oldu.
Efendim?
Büyük. Büyük mü?
Biraz büyük oldu sanki.
Tamam. Dur. Dur anne. Düştü mü? Düştü.
Hadi ya bir çizemedin ya Şira'yla Şanslı'yı.
Dur.
Gözün kapalı yani. Değil mi?
Onlar uyuyor.
Sen sanki görüyormuşsun gibi geliyor bana.
Ya bak.
Eğer görürsen anlarız ha. Ha. Ona göre. Şimdi Şanslı'yı mı çiziyorsun yoksa Şira'yı mı?
Bak.
Hadi bakalım. Bu ikisi mi biri mi?
Bir
Hangisi bu?
şans.
Peki hadi bekliyoruz bakalım.
<laughs>
Evet. Bu kız sanki görüyor gibi. Ada doğru söylüyor. Görmüyorsun değil mi?
Çünkü ben nerede olduğunu hissediyorum.
Bak sen. Bravo. Tebrikler.
Şimdi sen
Evet. Bu şanslı demiştin sanırım.
ya
Şimdi Şira'yı çiz.
dur. Sen nereye çizdin?
Neyini çizeceksin?
S.
Ha, zzz, uyuma. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Aferin sana.
Oldu mu?
Evet, fena olmadı.
<laughs> Çok komik oldu.
Bravo, alkış. Evet, şimdi son kez Şira'yı çiziyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Hayır, başka bir şey.
Onun altına çiz bence.
Hayır, başka bir şey.
Neyi çizeceksin? Sen içinden ne geliyor senin çizmek? O zaman onu çiz bence.
Tamam. Zürafa.
Peki hadi bakalım. Bize son kez arkadaşların için bir zürafa çizebilecek misin gözlerin kapalı halde? Bakalım bunu başarabilecek misin göreceğiz. Çok heyecanlıyız. Aradan bizim çocuk görünüyor. Gördüğünüz gibi. <laughs> Hoppa. Biblo gibi. Şöyle tam açıyı ayarlıyorum. Evet, güzel gidiyorsun bakalım. Sen sanki görüyor musun gibi geliyor bana. Ben de gözlerini kapatayım senin, yardımcı olayım. Vallahi güzel çiziyormuşsun, aferin. Gerçekten de gözlerin kapalıymış. Aferin sana. <laughs> Alkış, bravo Ada'ya, harikaydı. Tebrik ederim Adacığım. Elini sıkayım. Bravo.
Bir daha.
Bravo. Öpüyoruz arkadaşları. Hoşça kalın. Görüşürüz diğer kanalda. Bay bay.
Bay bay.